Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peyniri akmayan, patlamayan, çıtır çıtır çok lezzetli bir paçanga böreği yapacağız. İki yufkanız varsa bu böreği hemen yapın. İster kahvaltıya, isterseniz yemeklerde ara sıcak olarak servis yapabilirsiniz. Buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Paçanga böreklerimiz için iki tane yufkaya ihtiyacımız var. Tabii bunu bolca sarıp dondurucuya da atabilirsiniz. Videonun sonlarına doğru onu da göstereceğim. İki tane yufkamızı üst üste koyup ve dört eşit parçaya bölelim. Yufkalarımı marketten değil, el açması yufka satılan yerlerden veya pazardan alabilirsiniz. Hemen iç harcını hazırlamaya geçelim. İç harcı için iki tane yeşil biberi minik minik doğrayalım. Bir tane domates kullandım. E, sert bir domates kullanmanızı tavsiye ederim. Kabuğunu soymayı da unutmayalım. Hemen ilave ettik. Bir kasede kaşar peynirimiz var. Malzemelerimizi bir güzel harmanlayalım. İsterseniz bir kase pastırmayı minik minik doğrayıp ekleyebilirsiniz. Ama ben genelde şöyle yufkanın içine bir buçuk tane pastırma koyup o şekilde sarıyorum ve çok daha e, güzel oluyor. Tabii sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Paçanga böreği yapılırken genelde iki yufka üst üste koyularak sarılıyor. Sizler bir tane yufkayı dörde bölerseniz buna hiç gerek kalmıyor. Oldukça büyük, e, gayet güzel oluyor. Hemen patlamaması için püf noktasında göstereyim. Şöyle pastırmaları yerleştirip daha sonra bir, bir buçuk yemek kaşığı harcımızdan koyduktan sonra önce üstü daha sonra kenarları kapatıp şöyle gevşek olarak saralım. Ucunu suya batırıp kapatalım. Hepsi bu kadar. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi kapatırsanız inanın ne patlar ne de peyniri çıkar. Şimdi biraz daha yufka almışım, üç tane. Bunları da sade olarak yapacağım. Şöyle dilimlenmiş kaşar peynirini ortadan ikiye böldüm. Dondurucu için hazırladığım yufkaları altı eşit parçaya böldüm. Biraz daha küçük olmasını istedim. Bir dilim kaşar peyniri, bir dilim pastırma, üzerine tekrar bir dilim kaşar peyniri olacak şekilde saralım. Paçanga böreğini dondurucumdan hiç eksik etmiyorum. Bakın hemen şöyle göstereyim. İster büyük ister küçük, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tavamıza bolca sıvı yağımızı alalım. Hemen yağımızı kontrol edelim. İyice ısındıktan sonra e, sarmış olduğumuz böreklerimizi hemen bol kızgın yağda kızartalım.
Paçanga böreklerinizin daha puf olması için şöyle bir kaşıkla yağ üzerine gezdirelim. Çok güzel oluyor. Şöyle dışı çıtır çıtır, içi de oldukça lezzetli. Böreklerimiz kızardı. Hemen maşamızla ters çevirelim. Bakın peyniri hiçbir şekilde malzemesi peyniri akmıyor. Gayet güzel oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Paçanga böreğinizi mutlaka sıcak sıcak servis yapın. Çünkü soğuduğunda gerçekten hiç lezzeti kalmıyor. Şöyle önceden sarın. Masanızı kurduktan sonra hızlıca kızartıp ve, e, ara sıcak olarak servis yapabilirsiniz. Şöyle çıtır çıtır çok çok lezzetli oldu. E, gerçekten tavsiye ederim. Şöyle bir tanesini de elimle bölerek sizlere yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok çok güzel oldu. Sizler iç harcını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İster minik minik doğrayın, isterseniz benim gibi, e, pastırmasını bütün olarak koyun. Her hali gerçekten çok güzel. Sebzeli sevmeyenler de dondurucu için şöyle bolca kaşar peynirli ve pastırmalı olarak yapabilirler. Evet, üç yufkamı da bu şekilde sardım. E, dondurucuya attıklarımı sade pastırma peynirli olanları altı eşit parçaya bölmüştüm. Hemen bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle arasına buzdolabı poşeti koyarak dondurucumuza kaldıralım. Paçanga böreklerimi nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Sizler yaparken püf noktalarınız nelerdir, nasıl hazırlarsınız yazmayı unutmayın. Bu güzel tarifi izledikten sonra beğenip yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.